Bıra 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 Çekilişten şey kazanmışsınız diyeceğim 10.000 lira 10.000 lira yok Araba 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 Alo Efendim Merhabalar ben Gözde Evet Kimle görüşüyorum Ben kokoreççi Ali Kokoreççi Ali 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 bey merhabalar ilk öncelikle kokoreçleriniz çok güzel Evet teşekkür ederim Rica ederim eee Çekiliş üzere bir araba kazandınız Ali bey ne ara? arabası? arabası. Ee, bir tane araba kazandınız. Ferrari. Çekilişten. Alışveriş merkezimizdeki çekilişten bir araba kazandınız. Arada alışveriş merkezi. Ee, Cevahir Alışveriş Merkezi. Ben gülümün, gülümün, gülümün. Cevahir Alışveriş Merkezi'niz... Cevahir Alışveriş Merkezi'nden bir şeyiniz var sizin. Şu an bir kaydınızı Aa. görüyorum. Nerede? Ceva İstanbul Cevahir İstanbul Cevahir Alışveriş Merkezi. Şey, gözde Hanım yanlışlık olmaz ama. Yok yok. Ben kazanmam öyle İstanbul'a gittim ki ben Herhangi bir yanlışlık yok. Herhangi bir yanlışlık yok. Şimdi sizin, ee, şimdi? şimdi sizin bir çekilişiniz var ve bu çekilişten bir adet Ferrari kazanmışsınız. Ferrari. Bu Ferrari, evet, bu Ferrari e, yarın akşam Türkiye'de olacak. Biz bunu size yarın teslim etmek istiyoruz. Tamam, elinle. Evet, vergisini siz ödeyeceksiniz ama. Kaç para? Yaklaşık, hemen hesaplıyorum. Hesap makinesini verir misin lütfen? Hmm. 200 bin lira bin lira vergisi var. Bunun vergisini ödeyeceksiniz yarın. Hayır ödemeyeceğim. İstemiyorum ben araba be. Ama çekiliş size çıkmış ve 200 bin, bin lira bunun vergisini ödemeniz lazım. Tamam da istemiyorum ben. Başkasına verin be. Valla uğraştırmayın ben. Şimdi bunu başkasına veremiyoruz. Sizin burada imzanız var ve bu 200 bin liranın altına da imza atmışsınız. Nerede imza? Nereye atmışım be? Formun altına çekilişe katılırken imza atmışsınız. Hayır atmadım ben öyle bir şey anlatıyorsun dolandırıyorsun ben değil mi? Burada imzanız var ben size yalan mı konuşuyorum burada? Yalan konuşuyorsun tabi. Bakın ben, ben... İstanbul'a gitmedim ki hayatımda hiç gitmedim. <laughs> Şimdi sizin imzanızı tarif ediyorum. Tamam et. Evet. İki eğik çizgi. Evet. Üstünde A harfi. Sonra böyle karışık şeyler. Hayır be benim değil o be karıştırıyorsunuz ben hiç gitmiyorum. yapmadım öyle şey. Bakın Ali Bey sizin imzanız var burada. Yok gelme yok. E bizim bunu size vermemiz lazım bu arabayı size vermemiz gerekiyor. Hayır ben istemiyorum kendim bir arabaya be. Abi, ben, ben bir ne arabaya para istemiyorum ben nereden <laughs> bulacağım o parayı zaten araba ne kadar be. Arabanın değeri 2 milyon lira. Tamam bence 200 milyar olsa ben amına koyayım. zaten araba alırım kendime evet. i̇şte biz de size biz de size bu arabayı vereceğiz ve bu arabanın değeri 2 milyon lira. Siz sadece 200 bin lira ikisini ödeyeceksiniz. Sen i̇şte bana bak be anlamıyor musun sen de? İstemiyorum amına arabasını istemiyorum. Ben sizi, ben sizi çok iyi bir şekilde anlayabiliyorum ama siz bizi anlamıyorsunuz. Bu arabanın yarın 200 bin lirasını ödemezseniz hacize geleceğiz benim evim 10 tane benim evden alsan 200 milyar etmez zaten ben sen ne alıyorsun? Ben? Tamam o zaman e, haciz memuru arkadaşlarımızla sizi e, ceza işlem başlatıp e, Hayır, hapis cezasına kanka. çevireceğiz. Niye çevireceğiz? Hapse mi gireceğim bir de? Haps, hapis cezasına çevirmemiz lazım. Sen kimsin ben sen nereden arıyorsun? Ben nerede, neredesin? Ben adım Gözde ben müşteri ilişkileri temsilcisiyim. Tamam da sen müdürüne bağlı benim. Müdürüm bir saniye o zaman. Oğlum, Beni dolandırıyorsunuz be böyle şey mi olur? Alo merhabalar. Alo. Merhabalar nasılsınız? İyi sen ne alayım? Ee, i̇yiyim ben de Allah'a şükür çok teşekkürler. Bir araba kazanmışsınız sanırım Ferrari model. Tamam müdür tamam. bey. Tamam. ben, tamam bir saniye ben yardımcı olmaya çalışacağım size beyefendi. Şimdi isminizi ve soy isminizi alabilir miyim ben sizin? Tamam ee ben şey be, yapalım. Ne yapacaksın sen be? İsminizi söz be. almazsam ben kayıtlara bakamam ve imzanızı kontrol edemem. Çekilişinize bakamam beyefendi. Ya İsim söz sözünsün... isim. Senin ismin ne be? İsmi, benim ismim Ercan. Ercan benim ismim. Müşteri temsilciliği ilişkileri başkanıyım ben. ben. Tamam Ali Bey ile görüşüyorum herhalde değil mi? Doğru ben Ali Tamam. Gözde Hanım sizde iletişime geçmiş. Birazdan zaten ben de sistemden bilgilerinizi çıkartacağım. Telefon numaranız üzerine kayıtlı bir tane ee, daha önce hattan aramış olduğunuz ee, çekilişten ee, bir araba kazanmışsınız ve 2 milyon lira değerinde. Bunun vergisi de 200 bin TL hesaplamış olduğumuz bilgiler üzerine. Sizin de burada bilgileriniz, telefon numaranız kayıtlı olduğu için bu vergiyi ödemek zorundasınız. Vergiyi ödemezseniz haciz memurları tarafından e, kapınıza yollanacak ve elinizdeki bütün e, eşyalarınız da yapılacak. Tamam gelme. ben size o zaman şu şekilde yardımcı olmaya çalışacağım. şimdi önünüzde bir sayfa var mı Google Chrome sayfası? Yok anlamadım ne Google Chrome'da? Tamam oraya şey yazın şimdi. E, kodluyorum. Hayır, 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 hayır. Estağfurullah. Öyle bir şey yok. O, e, telefon numarasından kontrol edebilirsiniz. Aradığımız telefon abi, numarasından abi, kontrol edebilirsiniz. Benim ismim Hüsnü Özdemir. Yüceler İlişkileri Başkanı Ercan. Şimdi, bir dakika. Bir dakika, şimdi ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben şimdi size... Bir dakika, bekleyin beni. Bir dakika, bekleyin beni. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi, 200 liraya biz buna nasıl yardımcı olabiliriz? Bir saniye. hesapla da yapıyorum bir saniye. Hesabını çık kendi hesabı çıkar şuna. Ee, tamam siz 25 bin TL ödeseniz hallederiz biz bu işleri direkt arabayı da veririz size sıkıntı yok. Kaç para vereceğim? 25 bin TL. Ne, neydi aramın? Ferrari 25'e mi veririz Yok 25.000 TL vergiye vereceksiniz. Ee, Ferrari'yi siz artık ne yaparsınız bilmiyorum. Götünüzden de sokarız Ee, ne yaparsınız Anladım. bilmiyorum. artık Da, komikti, hayır, e, beyefendi, Ataberk değil. Estağfurullah öyle bir durum yok. Ataberk kim? Ataberk bu adam abi ben de onu tanımıyorum ama. Ha, tamam. beyefendi yok yanlış beş, olmuş. Beş. Ben e, isterseniz kapınıza kadar şey da. Yok, mı? yok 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 yok. Estağfurullah öyle bir şey yapabilir miyiz Yani öyle bir yetenimiz yok. Tabii, ben tamam, ya. ben şimdi ben size yardımcı ya. olmaya çalışıyorum. Bu 25 bin TL'yi ödemeniz gerekiyor. Hayır, vermeyeceğim. Bana ama, vermek zorundasınız, vermek evet. zorundasınız beyefendi. Vermek zorundasınız. Vermek zorundasınız beyefendi. Bakın. Beni dinlemiyorsunuz ama. Hiçbir şekilde dinlemiyorsunuz benim. De... Dinliyorum, amonetim. Tamam. Dinliyorum. Ben gidip zorla... Ya, İn... be. Bir saniye safari önünüzde Google Chrome var mı? Önünüzde Safari var mı? Anam namı var. Sus bir dinle beni. Safari var mı önünüzde? Tamam. Eee oraya Safari'e şey yazın şimdi. Kodluyorum. Yok <laughs> be. <laughs> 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 tamam. Ee, bir kağıda not alın. Bir kağıda not alın. Ben modelini söyleyeceğim. Ne? neyi not alacağım? Not alın siz. Önünüzde bir kağıt varsa. Yok kağıt mı? Yok. Ben tamam. Aklınızda yapma not yapma. alın. Aklınızda not alın aklıma not oluyor mu? Yozgat'ın Y'si. Y. Adana'nın evet. A'sı. Evet. Rize'nin R'si. Evet. Rize'nin R'si. İki tane mi var? Evet. Başka da öyle bir şey söyle. Adana'nın A'sı. E. Kastamonu'nun K'sı. Tamam. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Ben ne onu tamam, onu söyleyeyim bana kodladığım şeyi söyleyeyim. Yozgat. Evet. Adana Rize. Gene Rize vardı. Evet. Gene Adana vardı. Tamam. Kastamonu. Tamam. Şimdi bunu bir, bana bir tam olarak okuyun. Ne olarak okuyun? Tam olarak. Tam. Tam bir kelime olarak okuyun. Yozgat. Adana Rize. Rize. <gülüyor> Adana, <gülüyor> Adana <gülüyor> Kastamonu. Beyefendi bakın benim... <laughs> <laughs> evet şu anda kodladığım illeri e, Ferrari ile istediğiniz gibi gezebilirsiniz ama öncelikle şunu söylemek istiyorum size size vermiş olduğum kodlamaların baş harflerini bir kelime olarak bana aktarmanız gerekiyor gizli bilgilerden dolayı ne gizlisi be e, tamam siz benim dediğimi kodladığımı bir daha kaç kere okuyacağım bir kelime baş harflerini sadece baş harflerini amına koyayım gene say bakayım ben unuttum Yozgat, Evet. Dur. Adana. Yavaş. Ben şimdi birlek dur ve ye. Evet. Adana. A. Rize. Re. Rize. E. Adana. A. Kastamonu. Kastamonu. Tamam şimdi okuyun. Sen <laughs> <laughs> Senle kafa buluyorsun gene lan. Hadi hiç gel Kendine gel de <laughs> Pardon ters okudunuz sanırım. Ters okuyun. Ters ter. Pardon yanlış. <laughs> Sen gene taşak geçiyorsun benimle be. Beyefendi tersten okumanız gerekiyor siz Dur, düz ulan, okudunuz. Ne olsun amk dünkü kızan mısın sen? Hayır estağfurullah siz düz okudunuz. Ben tersten okumanızı söyledim size arabanın modeli bu. Tersten nasıl okuycaz onu be? Şimdi verdiğim kodlamaları tersten şimdi okuyun. Ben söylüyorum tekrar. Tamam. Manisa'nın A'sı. Ne? Manisa'nın Manisa A'sı mı? Evet Manisa'nın A'sı. Evet. Adana'nın A'sı. A. Lüleburgaz'ın L'si. L. Burgaz ne? Lüleburgaz değil orası. Burgaz amına. Tamam. Lüleburgaz'ın L'si. Burgaz amına kum. Burgaz'ın L'si. Tamam beyefendi. Lozgat'ın L'si. Lo Lozgat'ın Lozgat L'si. Lozgat'ın L'si. Loza'nın L'si. Loza'nın L'si. Amına Tamam bir daha veriyorum. Manisa'nın N'si. Manisa'nın N'si. Adana'nın A'sı. A. Evet. Loza'nın L'si. L. Iğdır'ın I'sı. I. Manisa'nın M'si. M. Evet okuyun şimdi. Malım. <laughs> Malım mı çıkıyor? <laughs> Marmara. <laughs> evet, o sizin malınız olmuş oluyor. Yani ben onu anlatmaya çalıştım. Siz anlayamadınız için kendi böyle tek tek biraz sorunum. E, ee, İlk okul mezunusunuz galiba. Biraz geri zekalılık var. E, Tam okumadım be. Tamam, Lüdeburg Gazelesi, Lüdeburg Gazelesi. Amına koyayım kızlar. Sen niye taşak? Ki? Sen kimsin be? Hayır, kim kim sen taşak. Aa, taşak dedim. Kusura bakmayın. Eee, Lüdeburg Gazelesi. Kızlar sana diyorum ne kafa buluyorsun? Adana'nın A'sı. Evet Adana'nın A'sı. Adana'nın hiç gel bana. Sivas'ın e, K'si. Sivas'ın K'si mi var Yarakali? <laughs> Yarakali diyorum bak benim adım Ali abi. koyayım senin be. De. Beyefendi hani kendinize küfrediyorsunuz. Şu anda gerçekten sinir hastası ve deli olabilirsiniz. Ben bir 112'den hemen... E, bir... Ben ben hemen bildireyim. Ben hemen şöyle söylemek abi, istiyorum. Neredeydi Kokoreç tezgahınızı da biliyoruz. Biz buradan hemen bildirelim. O hediyeyi artık ya, borcunu da zorla ödeyeceksiniz. Beyefendi. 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 Bakın beni kızdırıyorsunuz ben şu anda. Ben de, ben. Delisiniz sanırım, sinir hastasısınız, psikolojiniz bozuk şizofren misiniz ya? Ama buna ağzını sikemmem. Aaa bittiniz be siz şu anda bittiniz. Ben. Zaten. Ben zaten. Ağlan. Tamam Ağlanın kapatıyorum ben. ben, suratınıza kapatıyorum şu tamam, an. an. Kapatamıyorum şu an, bir saniye. Niye kapatacağım ama bir saniye bekleyin. Kapatacağım, bekleyin, bekleyin, kapatacağım. başkasını ver bana, senin g**tünü sikemmem be. Bekleyin bir saniye, Gözde Hanım'ı aktarayım, o size daha kaliteli yardımcı olur. Kapattım, hadi görüşmek üzere kendinize bakın. Oldu amına kum telefon. Müşteri temsilcisi gazda ben size nasıl yardımcı olabilirim Ali Bey? Ben bana kimi verdin lan amaç? Müdürümüzü istediniz ha? ve müdürümüzü Ercan Bey'i verdim. Benim müdürümü sikeyim bu nasıl müdür be aptlar Atlar sen bana. Kendisi bizim vardiya müdürümüz olur. Vardiyalı mı çalışıyorsun sen? <laughs> Sana evet. Ben ne mi gittin? <laughs> Vardiyalı çalışıyoruz evet. Siz bize e, 25 bin lira yarın ödemezseniz hapse gireceksiniz. Aman hakkı e, iki İki muhabbet yap. Güzel bir paraya bağlanıyor. Nasıl karsın sen be? Taşak yapıyor senin müdürüm benimle, de. Şikayetçiyim bunlar. O ödesin bana parayı. Onun ödemesi gibi bir durum yok. Bu borç sizin borcunuz. Bu sizin bir borcunuz. Ne borcu be? Hiç ben araba Arabayı bilmiyorum. Ben arabayı ne yapacağım ben be? Ferrari yedim ne? Ne yapacağım yedim Ferrari? Neden? Sen ver bana topaşa. Bunu koyayım ben 200 lira veririm sana. <laughs> Öyle bir iş akışımız yok maalesef Ali Bey. İş akışını sikerim. Her tobaşı amına koyayım nasıl sürüyüm? Maalesef öyle bir iş akışımız bulunmamaktadır Ali Bey. Tamam Gözde Hanım. Ne diyeyim? İstemiyorum ben arabayı. Verme istemiyorum. Tamam. Kendimin. Tamam arabayı istemeseniz de bize 25 bin lirayı ödeyeceksiniz. E mal mıyım ben amına koyayım? Ne evet. <laughs> o parayı? Bize 25 bin lirayı ödeyeceksiniz Ali Bey. yarın. Ödemiyorum. Canımı mı alacaksın amına koyayım? Gözlerimi <laughs> mi alacaksın? Ödemiyorum. Yarın bize bu parayı ödeyeceksiniz. Anladım ama hakkını bana anladın mı? Yarın bize bu parayı ödeyeceksiniz. Bak gözle kapat telefonu şimdi. Ercan'ım Erman Ercan'ım. Yarın bu parayı ödeyeceksiniz. Anladım ben Ercan'ım. Anladın mı? Yarın bu parayı ödeyeceksiniz. Anladım ben Ercan'ım. Yarın bu parayı mı Anladım ben Ali Bey size bir şey söylemek istiyorum. Ne Yarın bu parayı ödeyeceksiniz. Aman akıllı kız onu istemiyorum ben. Yarın bu parayı ödeyeceksiniz. Aman akıllı kapatalım. Yarın bu parayı ödey. <laughs> şey lütfen, ya, kapa, lütfen, kapat lütfen kapat sinyal sesinden sonra tekrarlayınız. Lütfen sinyal sesinden sonra tekrarlayınız. Yozgat'ın G'si. Ne oldu be? <laughs> bana mı diyorsun sen? Lütfen sinyal sesinden sonra dediklerimi tekrarlayınız. Yozgatın yesi. Yes. Yozgatın yesi. Yozgat. Adana'nın ası. Adana. Adana. Rize'nin R'si Rize. Rize'nin R'si Gel yeah, Rize. Adana'nın ası. Adana. Adana. Yumsak yeri'nin yumsak kesi. Evet. Gel. evet. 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 Öder'ın ı'sı. U. Manisa'nın M'si. U. Manisa. Evet. Tamam hadi be. Buyurun. Bakayım, mı Buyurun bekliyorum. Ne bekliyorsun? Sorduğum şeyin cevabını bekliyorum beyefendi. Şifre bu. Geçiş şifresi. Sen bu şeysin galiba. Tele televizyonlarda çıkıyor yani. Evet. Yarım saatte attı düşürünce Hediye veriyorum. Evet. Olsun galiba. Evet beyefendi. Yarrağ mı bildiniz? Bildiniz. Bravo. Yarrağ mı? Evet. <laughs> Anlayın ben soracağım soruyu sıkayım ben. <laughs> Bravo yarrağ bildiniz. Bacak mı geçiyorsunuz be? Hayır Bunu estağfurullah. Ben? Bizim niye sıkı olacağım ama. E, biraz... Yarrağ ya. sensin değil mi? Evet ben vereceğim buyurun. Biz biraz şakacı bir Ne ya yapayım sen? Kapasın telefonu sen taşak mı geçiyorsun? Ya estağfurullah ne taşak. Hayır, hayır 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 hayır. Estağfurullah öyle bir şey yok. Hayır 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 hayır. Hayır. Ya dedim sen çok komiksin. Gülüyor millet. Para kazanıyormuşsunuz benden. Hayır beyefendi estağfurullah sizinle ya para kazanma gibi bir durum yok. O 25 bin TL'yi öderseniz tabii kazanacağız ama 25 bin ödemezseniz niye kazanalım canım Allah'ım. Allah? Ya bak ben bulan mıyım sen sana bakacağım. Be Abi ödeyeceksiniz onu. Ödeyeceksiniz. Ödemeyeceğim. Ödeyeceksiniz beyefendi. Sen kime emir veriyorsun amca? Yarın ödemek zorundasın onu. Amana Beyefendi yarın ödemezseniz eğer gerçekten e, Ay, ben, ista... de aynısını de, yarın yok be yarın yok amına koyayım. Be. Tamam beyefendi tamam ben başlatıyorum işlemleri şimdi yarın onu ödeyeceksiniz. Başlatmasan arkadaş beni ne başlatıyorsun işlemleri amına koyayım. Tamam ben başlattım ee, şimdi bir saniye ben Başlatma. gözlerime tekrar iletiyorum kimlik numaranızı TC seri kimlik numaranızı. Tamam ben sizden o zaman bir bilgi alacağım gizli soru için. Şey annenizin kız annenizin kızlık soyadının kızlık harfi annenizin evlenmeden önceki kızlık e, harfi kapandı kaldı <laughs> hayr arkadaşlar iman butonu Ay, kokoreci, şey yap o zaman bir abaza